Selamun aleyküm. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum. Ben bugün ne yapıyorum? Ben bugün yalnız kaldım. Semoş falan biliyorsunuz dün İzmir'e gittiler. Ben de kendi yavumda kavrulmaya uğraşıyorum. Dedim akşam akşam bir melemen yapayım dedim. Dedim değerli ablalarım da görsün. Şimdi soğanımı doğrayacağım. Beni yalnız bıraktı burada Semoş. Dünden beri evdeyim. Şükürler olsun. Onun canı sağ olsun. O da gelsin işte, ne yapalım. Bunu da öyle bir zaman buldu. Dedik bu zamanı değerlendir dedik kardeşime. Hatta buraya da Gülsüm Hanım'ı çağıracaktım ama Gülsüm Hanım da çalışıyor. O yüzden dedim çağırmayayım dedim. Şu anda tavamı da alayım. Evet, tavam burada. Önce tavamı bir kızdırayım. Evet, şimdi yağımı döküyorum tavamın içine. Şöyle ne olur olmaz, her ihtimale karşı külmül gelir. Evet, yağımızı döktük. Şimdi soğanımızı koyalım. Evet, bu şimdi burada kavrulsun. Ben de biberimle domatesimi doğrayayım. Şimdi biberlerimi doğrayacağım. Şöyle 3 3 4 4, nasıl küçük bunlar. Böyle avuca iyi geliyor. Ama biz Semoş gibi doğrayamayız ama yine de bir deneyeceğiz yani. İnşallah biberler yakmaz. Yakarsa var ya yandık.
Buradan da Gülsüm Hanım'a selamlar olsun çocuklarıma, gelinime, oğullarıma, kızıma, damatıma. Hepsine buradan selam gönderiyorum. Ben iyiyim. Beni merak etmeyin. Videolarda da görüyorsunuz canlı olduğumu. Canlı olmasam video çekemem burada, değil mi? Evet. Şimdi biberimi götürüyorum. Evet. Domatesimi doğruyorum şimdi. Semoş bunu sayı sayı doğruya valla. Ben onun gibi doğrayamam da. Onun yaptığını yapamayız. Mümkünatı yok. Onun el becerikliliği bir başka. Doğrayabiliyor mu acaba ablalarım, kardeşlerim benim? Semoş gibi olmaz. Mümkünatı yok. Evet, suyu akmadan hemen domatesimi de atıyorum. Tabii domatesimi falan önce yıkadım yani. Yıkamadan doğruya falan demeyin sakın ablalarım benim.
Ben kabuğunu soymuyorum. Ben bu şekilde daha çok güzel seviyorum bunu. Semoş olsaydı kabuğunu soyardı. Ama vitamin aslında kabuğunda bunun. Semoş da alışmış bu şekilde yapmaya. Ben kendi yemeğimi kendim yapıyorum yani, sıkıntı yok. Evet, domatesimi bitirdim şimdi. Eğer bu domates melemenin içine kül gitmezse bu melemenin tadı olmaz. Bunu da bilmiş olun ablalarım. Ateş külü gitmesi lazım içerisine. Ateş külü giderse tatlı olur. Ateş külü gitmezse tatlı olmaz. Şöyle de yıkayayım. Odun elledik. Evet, şu elimde hemen bir kurulayım. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Bir gün de Semoş'a ben melemen yapacağım burada. Bakalım nasıl beğenecek mi? Ateş külü gitmesi lazım bunun içine. Ateş külü gitmezse tatlı olmaz. Melemen olur da semaver çayı olmaz mı? Melemen semaver çaysız gitmez. Yanıyor, yanıyor. Semaver de yanıyor. Melemenim de oluyor. Semoş giderken diyor ki bana, abi diyor, aman diyor, karnını diye aç bırakma. Ya dolap zaten dolu. Dolaplar benim. Ben hiç karnımı aç bırakmayayım. Canım ne isterse onu yapacağım ben. Şükürler olsun. Allah verdi. Allah daha çok versin. Semoş'un malından kimseye zarar gelmez. Ben dolabı hepsini yesem bile, bitirsem bile bunu niye yedin abi demez yani hayatta kesinlikle. Yani ille ben olayım olmayayım. Başka biri de olsa kesinlikle ağzını açıp bir laf söylemez yani.
Ah. Olsun. Sizlere videomun sonunda bir de sürprizim var. Eğer görebilirsem onu da göstereceğim size. Bakacağız. Evet. Koko, Muko, Lokum, Lord da burada yatıyor. Gel. Koko gel oğlum. Beni yabancılıyor şu anda. Kıyafetim değişik olduğu için bana havlıyor bu arada sırada. Değil mi oğlum? Muko kız. Dursana kız. Evet. Bu sefer melemenimi ben yumurtalı yapıyorum. Evet. Ateş külü ve melemen. İki yumurta yeter. Önce ellerimi yıkayayım. Yumurtayı kırınca elini yıkamazsan dedi oğlum dedi babam. Yumurta dedi mındar olur dedi. Demek ki büyükler biliyor bu işi. İki yumurta yeter. Ah be, bu şimdi bu melemen ne tatlı olacak biliyor musun? Arada sırada içerisine bir de kül de kaçtı. Ateş külü. Ah ne güzel. Mis mis. Şahane. Semaverim de yanıyor. Ama çayımı daha demlemedim. Çayımı da demlerim şimdi. Az kaldı suyun kaynamasına. Bu arada hep beraber dolaştırırız şimdi şöyle bahçeyi. Yumurta pişmezse ben yiyemem bunu. Çiğ kaldığı zaman yiyemiyorum. Haşlanmış yumurtayı da bu şekilde yiyemiyorum. Benim yumurta pişmiş olacak. Pişkin. Ah mis vallahi mis mis. Pişti bu. Bunu şimdi şöyle kenara alacağım. Dinlensin. Ateş gübrümüzü de buraya koyalım. Suyumuz kaynasın. Ben Reşit falan gelirse onlara çay yaparım. Melemenlerin üzerine çiçekleri görmek iyi gelir. Semoş'un küpeleri.
Ah dede ah. Ne hallere kalmışsın. Bunların üçü de yolculuk var bunlarda. Evet, yola düşmüş gidiyorlar şu anda. Bakın, bakın su nasıl oynuyor bakın. Bakın nasıl kaynıyor çay suyum bakın. Semaverde suyum nasıl kaynıyor. Evet, çayımı da demliyorum şimdi. 15 dakika kaldı mıydı? Bu demini alıyor o zaman. İçmeye hazır oluyor. Evet, çayımı demledim. Şimdi suyumu çekiyorum semaverime. Ne kadar olsa da yarım demlik su aldık. Tamamlamamız lazım. Tamamlamazsak kaynadıkça azalıyor bunun suyu. Buhar yapıp uçuyor. Evet. Şimdi çayımızı buraya koyalım. Şimdi gezmeye başlayalım. Evet, nerede kalmıştık? Çiçeklerde kalmıştık. Evet. Semoş'un çiçekleri. Kuşlar da oraya konmuş. Evet. Evet. Benim sürprizim burada. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Burada bir tane civcivimiz var, çıkmış. Ama annesi üstünden kalkmadığı için sizlere bunu gösteremedim. İleriki zamanda sizlere bu yavruları hep göstereceğim. Bak şu alttaki noktadaki civciv. Bakın bakın nasıl oynuyor bakın. Bunlara gittim bir de yem aldım. Civciv yemi bugün. Aç kalmasınlar diye.
Maşallah maşallah. Elimi kırk masasında kaldırırım bunu da. Evet, burada bir tane yavru var şu anda. Burada iki tane var. Bir tanesi siyah, beyaz karışık. Yumurtaların arasında gözükmüyor şu anda ama dikkatli baktığımız zaman gözüküyor şu anda. Beyaz yumurtanın hemen arka tarafında. Maşallah 40 bin kere. Evet, gazlarımız da burada ördeklerinden. Evet, beni gördükleri zaman hep buraya toplanıyorlar. Benim yavrularım, canlarım. Ne yapıyorsunuz kızım? Yem mi istiyorsunuz? Tamam, ben size şimdi bir avuç yem atacağım. Akşam yem olsun. Bir kıyak geçeyim bunlara. Evet, bunlara akşam yemini vereyim. Öğlende de yemlerini veriyorum. Gelin bakayım, hadi yavrum, hadi. Yiyin bakayım, hadi. Yiyin bakayım. Yiyin bakayım. Bu kıyamı unutmayın. Gerçi akşamcılarda veriyoruz yani yemimizi. 3 öğün yemleri var bunların. Sabah, öğlen, akşam. Aç bırakmıyoruz kesin ama ben şimdi bu kadar verdim. Bir tane daha vereceğim. Sizi kırmayacağım. <laughs> Sonradan demesinler ki Celal cimri demesinler. Tavukların yemini az az veriyor demesinler. Heh, yiyin bakayım yavrularım. Şimdi gazlarıma da vereceğim. Evet. Şimdi gazlarımızı da veriyoruz. Gelin bakayım. Heh, yiyin bakayım yavrularım. Yiyin. Yiyin yavrularım. Yiyin. Yiyin. Şimdi 3 tane yavru ördeğimiz var. Gazlar onlara yedirmiyor. Ama ben onlara ayrı bir yerde veriyorum şimdi. Evet. Yavrulara da burada veriyorum. Alın bakayım yavrum. Ha. Yiyin bakayım. Şimdi bak o öbürü de yedirmiyor. Bak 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 bak. Nasıl yedirmiyor bak. Yavrum o da sizden, o da sizden. O da senden. Semoş'un gittiğini bu da biliyor ama garip garip düşünüyor. Ah garibim beni. Kara. Ne oldu oğlum? Semoş anne gitti mi? Gitti diyor. Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben yemek yiyeceğim. Bana afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Çay içmeye buyurun gelin diyeceğim. Semoş'umuz yok. Ama Semoş geldiği zaman buyurun gelin. Yine sizlere de semaver çayı yakarım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Parmakçı Cello'ya parmak atmayı unutmayalım lütfen.